Yorum yok diyor. Yani Dışişleri Bakanlığı müracaat ettik demiyor.
Bu Batı düşmanlığıdır. Hani Batı'ya karşı bir blok. Kim var burada? Rusya var, Çin var, <laughs> İran var.
Rusya, Çin,
<laughs> Allah bunlarla.
Brezilya, Hindistan, Güney Afrika.
<laughs>
Orada hiç kimse hukuk diye sormuyor.
Ya sonra başka bir komedi var. Çelik kubbe. Diyor ki Türkiye'ye çelik kubbe yapacağız diyor. Çok masraflı bir iştir. Peki niye çelik kubbe yapıyorsun? Sen NATO üyesisin yahu. Ne zaman konuştuk bunu? Seninle konuştuk mu daha evvel?
Sohbette konuştuk, evet.
Ha, ben karıştırıyorum ya. Neredeyse 80 yaşına geldik anasını satayım. Ne zaman ne konuştuk, nereden bileceğiz? Ya çelik kubbe yapacağım diyor ya. Mahvedecek memleketi. Ya NATO üyeliği ne demek biliyor musun?
Zaten bu demek.
NATO üyeliği bu demek. 5. madde, herhangi bir NATO üyesine saldırı olduğunda hepsine saldırılmış sayılır. Hatırlıyor musun? Körfez krizinde patriotlar geldi ya Malatya'ya.
Evet, evet.
Körfez şeyinde hem birincide hem ikincide. NATO hemen yolluyor, seni koruyor. Abi sen nasıl çelik kubbe yapacağım diyorsun ya?
Bir de Tertelaş S-400'ler aldık. Hala pakette duruyor. Açmıyoruz.
Ama o konuda çok başarılı.
Hangi konuda?
Tayyip Erdoğan. Batı düşmanlığı konusunda süper başarılı.
Ha, evet.
Zaten kendi takımı var. Böyle 20-25 ona tapan bir takım var. Ne yapsa şey yapmaz yani, tesir etmez. Onun tapınması geçmez. O kesimin üstüne bir de Batı düşmanı olan büyük bir Türk kesimi var. Sol takım da Batı düşmanı. Milliyetçiler de Batı düşmanı. Bunlar hasta ya. Batılı ne yaptı ulan sana? Ne yaptı Batılı sana? Yani bu NATO düşmanlığı, bu komedi. Ya Ukrayna Savaşı başladı.
Bazı generaller, emekli generaller, amiraller bile NATO karşıtı.
Generaller, evet.
Evet.
Emekli generaller çıkıyor, NATO'nun aleyhine konuşuyor. Bak 90 yaşına girdi, buradan söylüyorum. Bizim Işık Biren'i konuştursunlar. Işık Biren çok mühim bir amiraldi. Çok mühim. Ve NATO'dan nasıl istifade ettiğimizi, çünkü 1950'lerden beri o teğmen olarak şeydi. Onu bir program yapın ondan. Yapabilirsin sen kararda ondan bir program. Işık Biren'le.
Olabilir, evet. İstanbul'da mı?
İstanbul'da 90 yaşında ama müthiş kültürlü. Ben şimdiye kadar ondan kültürlü bir general görmedim zaten. Çok kültürlü, vizyon sahibi. Işık Biren'e sorun. Ya NATO düşmanlığı bak. Rusya Ukrayna'ya girdiği zaman NATO'nun değeri arttı değil mi? Herkes NATO ne kadar kıymetliymiş diye korktu.
İsveç'te, Finlandiya'da zorla girdiler NATO'ya. Bizde ne oldu biliyor musun? NATO düşmanlığı arttı. Kimse Allah razı olsun bir NATO'ya üye izlemedi ya. NATO düşmanlığı arttı bizde ya. İkide bir şeyler yapıyorlar işte. Şuradan <laughs> Amerika şunu yaptı, Amerika bunu yaptı. Bir aptal bir olay da Suriye Kürtlerini bize düşman etmektir. Onu daha evvel anlattım. Bu çok büyük bir yanlıştır.
Şimdi